Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kırık ekran şakası nasıl yapılır? Aslında ekranımız kırık değil ama indirmiş olduğumuz uygulama sayesinde ekranımız kırık gibi görünüyor. Şu anda uygulamamız arka planda çalışıyor. Geri dediğimiz zaman ekranımız düzeliyor. Ve bu şekilde siz de kırık ekran şakası yapabilirsiniz. İster telefonunuzda isterseniz de tabletinizde bu uygulamayı indirerek kırık ekran şakası yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet, şu anda uygulamamız açıldı. Uygulamamız burada. Broken Screen. Tıkladığımız anda da ekranımız kırık gibi görünüyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.